Bir günümüz kalmamıştır. Böyle bir dönemde Türkiye iki bin on dokuzda tekrar seçim dönemine girecektir. Seçim atmosferi muhtemelen iki bin on sekizde başlar, yani reformları yapmak için önümüzde bir yılımız var. Anayasa nedeniyle çok sayıda uyum yasası çıkması gerekiyor. Hiç olmazsa bu dönemde bir uzlaşma görmeyi, bu fırsatı yargı bağımsızlığı, siyasi partiler yasası, seçim yasası, düşünce özgürlüğü konularında yeni düzenlemeler ile ileri demokrasiyi güçlendirecek şekilde değerlendirmesini diliyorum. Bu dönemde en önemli risk ekonominin ihmal edilmemesidir. Oysa ekonomide artık iki yıl daha kaybetmeye tahammülümüz yok. Ekonomide artık kayıt dışılıkla mücadele edilmeli, adil bir yargı düzeni getirilmeli, haksız rekabet önlenmeli, her iş adamı devlet nezdinde eşit fırsatlara sahip olmalıdır. İmar aflarıyla ve değişikliğiyle haksızlık yaratılmamalıdır. Perakende ticaret yasasında ticari alan planlaması, zincir mağaza açma sınırı gibi yeni unsurlar eklenmelidir.